Herkese merhabalar. Bugünkü E-Ticaret Sohbetleri bölümümüzde Yahya ile beraberiz. Yahya yaklaşık bir yıldır, 1,5 yıldır Birleşik Arap Emirlikleri'nde satış yapıyor. Arbitraj modeliyle, FBA modeliyle satış yapıyor. Onun deneyimlerini, süreçleri nasıl yürütüyor, ürünlerini nereden tedarik ediyor, nasıl tedarik ediyor, bizlerle bilgilerini, deneyimlerini ve süreci paylaşacak. Yahya merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Yusuf Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim. İyiyiz. Şimdi böyle kısaca kendinizi bir tanıtın isterseniz. Ne kadar süredir bu işi yapıyorsunuz? Ne zaman başladınız? Sadece BAE'de mi satıyorsunuz? E-ticaret sizin için nerede başladı? Ne zaman başladı?
Öncelikle ben 2015 yılında hukuk fakültesinden mezun oldum. Asıl mesleğim avukat. Bir süre avukatlık yaptım. Fakat sonradan bir şekilde arkadaşlarımın tavsiyesiyle e-ticarete aslında Facebook'la girdim ben. Facebook'ta dropshipping yaptım. Bir süre onunla ilerledim.
Hı hı.
Fakat bildiğiniz gibi dropshipping özellikle Facebook'ta, Meta'da çok sallantılı bir iş, meslek olduğu için ara ara Amazon'a da gözüm kayıyordu. Ama Amazon benim için böyle çok kalifiye bir iş gibi gözüküyordu. Yani işine girilmesi kolay bir meslek gibi gözükmüyordu. Fakat yavaş yavaş oradan da bir adım atmıştım. Eğitime giriyordum. İşte YouTube'dan takip ediyordum. Bu şekilde maceram başladı ve 2022-2023 yıllarında aktif olarak bir Amazon mağazası açtım. Ondan ilerledim. İlk başlarda böyle işte ne bileyim 100 dolarlık ürün yolluyordum, bakıyordum, zarar ediyordum belki ama bir elim aşinalığı oluştu. Yaklaşık 3 senedir de profesyonel olarak yapıyorum. İlk başta şöyle söyleyeyim, ilk başta ben Amazon'a girdiğimde Türkiye'de bu işi yapanlar dropshipping ağırlıklı yapıyordu. Ama o sırada tabii ki de arbitraja bir şey vardı, kayma da vardı. Ben tam o sırada gelmiştim ve dropshipping hiç yapmadım. Direkt arbitraja başladım. Kanada ve Avustralya arbitraj olarak başladım. Kısaca bu şekilde söyleyebilirim.
Hı. Peki burada hani işte Facebook'ta dropshipping yaptınız, işte Amazon'a böyle işte 100 dolarlık ürün gönderdiniz vesaire. Burada sizin arbitraj modelini seçme sebebiniz neydi açıkçası?
Bana arbitraj modeli biraz daha sağlam gelmişti. Çünkü o zamanlarda dropshipping'de çok hesap kapanıyordu. Facebook'ta da dropshipping yaptığım için dezavantajlarını biliyordum. Bu sebeple arbitraja başladım.
Hı. Peki şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nde online mı, retail mi arbitraj yapıyorsunuz?
Online arbitraj yapıyorum. Diğer taraflarda da o şekilde yapmıştım.
Şu anda mesela satış yaptığınız pazarlar içerisinde şu an aktif olarak nerede satış yapıyorsunuz?
Şöyle, yaklaşık bir sene önce ben hem Avustralya mağazam hem de Kanada mağazam vardı. Fakat Birleşik Arap Emirlikleri'nde hacim ilerlemeye başladıktan sonra oradaki mağazaları bıraktım. Şu an sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapıyorum.
Peki burada ürünleri tedarik ederken, yani FBA'de sattığımız ürünleri nasıl tedarik ediyorsun? Hazırlık sürecini nasıl yürütüyorsun? Çünkü şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ne FBA iş modeliyle satış yapmak isteyen, başlamak isteyen çok fazla sayıda kişi var. Şimdi bize gelen en çok sorulardan bir tanesi, abi ürünü nereden tedarik ediyoruz? İşte ürünü hazırlıyoruz, nereden geliyor? Gibi sorular. Bunlarla ilgili de bilgi verebilirsen seviniriz.
Evet, yani şimdi şöyle, arbitraj yapan herkes bilir ki kaynak pazar ilk etapta Amerika diye düşünülür. Tabii ki Amerika'dan ürün alıyorum. Belli başlı ürünlerim var. Avustralya'ya, Kanada'ya sattığım ürünlerin bir kısmını yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde de satıyorum. Fakat Birleşik Arap Emirlikleri'nde şöyle bir şey var. Boş bir pazar olduğu için biraz daha sadece Amerika'dan değil, yani işte Avrupa'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, hatta bazen Hollanda'ya bile böyle bir bakasım geliyor. Birkaç ürüne baktım. Buralardan da böyle fırsat ürünleri bulunabiliyor. Buralardan da tedarik ettiğim ürünler var. Yani sadece Amerika değil, hem Amerika hem Avrupa'dan da ürünlerim var. Hatta yani bunu çoğaltabilirsiniz. Kanada'dan bile ürün var yani.
Peki orada genel olarak işte Amazon üzerinden mi, oradaki toptancı sitelerinden mi, yoksa işte oradaki bağlantılarınızı kullanarak direkt toptancı, yerel toptancılardan mı alıyorsunuz? Orada ürün tedariğini nerelerden sağlıyorsunuz?
Şöyle, ağırlıklı olarak Amazon'dan alıyorum. Amazon.com, yani Amazon'un kendi sattığı ürünlerden alıyorum.
Hı hı.
Fakat aynı ürünleri daha ucuza satan ve tanınmış sitelerden de alabiliyorum. Amazon'un kabul ettiği siteler.
Hı hı.
Ve toptancılardan da bazen ürün aldığım oluyor.
Peki bu ürünleri direkt Amazon'dan alıp Birleşik Arap Emirlikleri deposuna mı, yani bizim Birleşik Arap Emirlikleri depomuza mı gönderiyorsun? Yoksa parça parça mı geliyor? Yani oradaki süreci nasıl organize ediyorsunuz?
Yani genelde işte bir koli olacak şekilde yaklaşık yani minimum 50 ürün, 60 ürün olduğunda bu şekilde ayarlıyorum. Ürünleri toptan bir şekilde alıyorum.
Hı hı.
Kargo fiyatı ucuz olsun diye.
Hı.
Tek koli şeklinde depoya yolluyorum. Amazon depolarına yollamıştım. Fakat şu an Dubai Ara Depo'yu kullanıyorum. Dubai Ara Depo'ya gönderiyorum. Oradan etiketlemesi yapılıyor. Oradan da Amazon'dan pick-up ATS aldırtıp ertesi gün hemen teslimat yaptırıyorum.
Hı hı. Evet. Bizim zaten böyle e-ticaret sohbetlerinde değindiğimiz en önemli konulardan bir tanesi de bu. Yani direkt kargoyu evet yani Amazon'a gönderebiliyoruz ama orada Amazon alıcı olduğunda ve işte gümrükte bir sıkıntı olduğu zaman bir muhatabınız yok. Yani ürün ya imha olacak ya geri dönecek. Yani üçüncü bir alternatifi yok bu sürecin. Eslem Bey de bu süreci deneyimlediği için o yüzden şu an direkt bizim depoya gönderiyor. Ürünleri biz depoda birleştiriyoruz, etiketliyoruz ve işte dediği gibi Amazon ATS veya bazı durumlarda işte fazla koli geldiği durumlarda FBA iş modelinde Amazon ATS vermiyor veya yoğun olduğu zamanlarda Amazon ATS vermiyor.
Evet.
O durumlarda biz iç nakli lokal hizmetlerimizi kullanarak randevu saatinde ve tarihinde Amazon depolarına teslimatı yapıyoruz. Peki burada
Bir de burada araya girmek istiyorum. Şöyle şeyler de olabiliyor. Şimdi mesela bazı ürünleri hazmat ürünü olduğu için farklı bir depoya yolluyor Amazon. Şimdi ben Amerika'dan bir koli toparlıyorum. Ama içinde 10 tane veya 20 tane hazmat ürünü olmuş oluyor. Tam mesela gönderiyi oluşturacağım. Amazon bana diyor ki bunu ayrı depoya göndermen gerekiyor. Böyle olunca da iki tane ayrı Amerika'dan veya işte nereden yolluyorsam iki tane ayrı gönderi oluşturulmuş oluyor. Çünkü farklı yerlere gidiyor.
Evet.
Bu da maliyete sebep oluyor. Böyle durumlarla karşılaştığım için de hani tek bir koli yapıp işte Dubai'de bir depo, şu an hani sizle çalıştığım için Dubai'ye depoya gönderip orada o kolileri ayırıp o şekilde teslimatını yaptığım için biraz daha kolaylık oluyor.
Hı hı. Peki siz bu iş modelinizde kargo süreci, işte kargolar geldi depoya teslim oldu veya işte siz ürün alıyorsunuz, bunların işte kimisi hasarlı geliyor vesaire gibi durumlar oluyor. Burada genel olarak nasıl bir operasyonunuz var?
Yani kaynak yerden aldığımda hasarlı gelen ürünleri tabii ki kaynak mağazamdaki işte Amerika ise Amerika'daki depolarda bana uyarıyorlar.
Hı hı.
O şekilde iadesini yapıyorum. Fakat Dubai'ye gönderdikten sonra o sırada hasar aldıysa zaten depodan arkadaşlar diyor ki bu ürün hasarlı gelmiş.
Hı hı.
Ben de hani düzeltilebilir veya üstü silinebilir bir durumdaysa, ne bileyim sildin geçti o tarz bir şeyse sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Fakat eziklik varsa, işte kırık şey varsa hiç riski almadan bu ürünü koliye koymayın, Amazon'a göndermeyeceğim şeklinde söylüyorum.
Hı. Evet. Peki Amerika'dan bir gönderi Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaç günde teslim oluyor?
Şöyle söyleyeyim, maksimum 4 gündür. 2 güne, 3 güne geliyor, 4 güne geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki şimdi siz Birleşik Arap Emirlikleri'nde ne kadar süredir böyle bir organizasyonu yürütüyorsunuz? Ne kadar süredir tam olarak böyle işte fokus ya diğer taraflar böyle bir kalsın, Birleşik Arap Emirlikleri iyi gidiyor, buraya biraz daha yüklenelim dediniz ve ne kadar süredir devam ediyor bu süreç?
Yaklaşık 1,5 sene önce başladım Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Yaklaşık 8-9 aydır da artık diğer tarafları bırakıp sadece Birleşik Arap Emirlikleri'ne yoğunlaştım.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde tek mağaza üzerinden mi gidiyorsunuz yoksa farklı mağazalarınız var mı?
Şu an iki mağazam var. İki mağazam var.
Hı hı. İkisi de direkt arbitraj olarak, FBA olarak mı gidiyor?
Evet. Evet.
Evet. Peki Birleşik Arap Emirlikleri pazarında daha önce söylediğim gibi şimdi başlamak isteyenlerin veya işte diğer pazarlarda satıp da Birleşik Arap Emirlikleri'ne yeni girecek olan veya e-ticarete yeni başlayacak olanların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi: Ne ürün satılacak? Yani bu böyle hani e-ticarette işte herkesin ya e-ticarete başlasak mı, yapsak mı, FBA'ye girsek mi'nin hemen ardından gelen soru bu. Ne satsak? Şimdi siz orada kaç farklı ürün satıyorsunuz? En çok sattığınız ürün grubu ne? Bunlarla ilgili bilgi verme şansınız var mı?
Şöyle, evet. Şimdi ben biraz daha kozmetik ağırlıklı satıyorum.
Hı hı.
Güneş kremleri güzel gidiyor tabii dönemine göre. Oyuncak sattığım oldu. Kozmetik değil de işte health kategorisi, sağlık kategorisinde ürünler var. Böyle çok sık, tüketimi çok sık olan ürünler var.
Hı hı.
Daha çok bunlar ağırlıklı gidiyorum ama her türlü ürün satılabilir. Ben şimdi hani tek kişiyim ve odağım daha önce yaptığım ürünlerle kaynaklandığı için yani bir taraftan bakıyorum ama bunlar da bir taraftan bakmama rağmen şey sağladım, başarı sağladım.
Hı hı.
Ama başka mağazalara baktığımızda da çok farklı kategorilerde satış yapanları görüyorum.
Hı hı.
Ama şöyle söyleyebilirim, kozmetik, sağlık, böyle eczane ürünlerine girmeyecek kadar sağlık diyelim.
Hı hı.
Kişisel bakım gibi. Bir de oyuncak kategorisi gayet güzel.
Hı hı. Peki burada şu an satış yaptığınız süre boyunca hani dediniz ya işte diğer pazarlarda da satış yapıyordum. Oraları tamamen bıraktım. Sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nde iki mağazamla birlikte satış yapıyorum dediniz. Şu an sizi tatmin eden bir seviyede mi? Yani hani kısacası şöyle soralım. İşlerin hangi noktasındasınız şu anda? Hedeflerinize ulaştınız mı? Veya ilerleyen süreçlerde hedefler ne? Birleşik Arap Emirlikleri'ne devam etmek mi? Yani orada böyle biraz daha büyüyüp farklı bir yere yeniden başlamak mı? Yani buradaki plan, hedef nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, ben bu işe başlarken amacım biraz daha şu anki noktama gelmekti. Şu anki noktama geldiğimde hani sabit bir şekilde güzel bir ciromuz ve gelirimiz var, hacmimiz var.
Hı hı.
Buradan sonrasını yeni yeni düşünmeye başladım. Şu şekilde söyleyebilirim. Şimdi şöyle söyleyeyim Yusuf Bey, ben şeyin tadını aldım. Birleşik Arap Emirlikleri pazarının tadını aldım. İlk başta biraz çekimserdim. Çünkü neden?
Hı hı.
Programlar hani Keepa programı çalışmıyor maalesef. Aslında maalesef diyorum ama bir yandan da avantaj. İlk başta biraz ürün denedim. Ürünler mesela %50 kâr marjı, %60 kâr marjı gözüküyordu. İşte sales rankleri işte 30 bin, 40 bindi ama. Bunları denedim. Biraz cesaret de denilebilir. 10'ar tane, işte 7'şer tane aldım, gönderdim. Bu ürünlerden bazıları mesela sales rank'i 20 bin, 30 binken 5 bine düştü. Sadece ben satıyorum. Bazen rekabetler arttı vesaire. Bu şekilde deneye deneye buralara geldim ve şu an birazcık da olsa pazara hakimim. Neler satıyor, hangi markalar satıyor, o da önemli mesela.
Hı hı.
Çünkü pazarda hangi markaların hakim olduğunu tam olarak bilemiyorsun. Yani bazı ürünlerin sales rank'i az bile olsa o marka bilindiği için o markanın mesela geleceği olabiliyor. Ama bunları keşfetmek için deneyimlemek gerekiyor. Ben bu ilk raddeyi aştım ve şimdi bundan sonra da hem arbitrajla alakalı hem de sadece Amazon değil başka kaynak, başka pazarlarla alakalı da hedeflerim var tabii ki. Şöyle söyleyebilirim. Arbitrajla alakalı şunu hedefliyorum. Mevcut sattığım markaların, başladım daha doğrusu, marka sahipleriyle görüşüyorum, mail atıyorum. Bunlardan olumlu dönüşler aldım. Neden olumlu dönüşler aldım? Onu da söyleyeyim. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri pazarında çok hakim değiller marka sahipleri. Genelde Avrupa'da, Amerika'da satıyorlar. Ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde satacağım diye sen gittiğinde memnuniyetle karşılıyorlar. Eğer biraz da kurumsal bir yapınız varsa, işte ufak böyle bir site yaptıysanız, bunlar işte Shopify gibi yerlerden yapılabilir. Olumlu bakıyorlar. Distribütörlük vermeseler bile uygun fiyattan verebiliyorlar. En azından bir mailleşme oluyor, izin veriyorlar. Bu yolda ilerliyorum arbitraj konusunda. En azından biraz daha kâr marjlarını arttırmak için. Bir diğer mesele işte Noon sitesi var.
Evet.
Arbitrajda sattığım ürünler aynı zamanda Noon'da da listelemeye başladım ve beni şaşırttı. Yani listelememden yaklaşık 3-4 gün sonra reklam açtıktan sonra otomatik reklam satışlar gelmeye başladı ve şöyle söyleyeyim, Amazon'da mesela Amazon'un belki 1,5 katı fiyatlarla listelememe rağmen Noon'un da kitlesi ayrı. Orada da satışlar var.
Şu anki hedeflerim bu şekilde. Yani mevcut markalarımdaki kar marjını arttırmak, mevcut markalardan sattığım markaların işte distribütör anlaşmaları veya toptan fiyatlar almak, yine aynı şekilde Noon pazarında satmak, çok ileride de Shopify'dan satış yapma gibi hedeflerim var.
Hı hı. Hı hı. Tabii siz şimdi orada Amazon'da, Noon'da satış yaparken aslında şeyi de gözlemlemiş oluyorsunuz. İşte oradakilerin satın alma alışkanlıkları, ne gider, ne satılır.
Evet.
Yani pazarı tanımış oluyorsunuz. O yüzden böyle gelecek planlarında işte Shopify üzerinden bir ürün satışı iyi olabilir. Bu şekilde devam edip satış yapan müşterilerimiz de var. İşte drop yapıp Birleşik Arap Emirlikleri'nde <clears throat> FBA'ya başlayan, işte FBA yapıp orada güzel bir ürün düşünüp veya işte ürünü değiştirip, farklılaştırıp, özelleştirip Shopify'da kendi internet sitesinde satan müşterilerimiz var. Ve yani bunu her böyle e-ticaret sohbetinde söylüyoruz ama ya Birleşik Arap Emirlikleri pazarı gerçekten bakir bir pazar. Ve %70, %80'e zaten ithalata dayalı bir ülke olduğu için orada ürününüz iyiyse satmama şeyiniz yok, şansınız yok.
Evet.
Ürün konumlandırması ve fiyat analizi. Yani tamamen yapmanız gereken şey bu aslında.
Kesinlikle.
Peki <clears throat> Amazon dışında başka platform olarak Noon'u söylediniz. Şu an Noon'da da satış yapıyorsunuz.
Evet.
Noon'da beklentiniz neydi? Nasıl oldu? İşte mesela hani bizim işte e-ticaret ekosisteminde işte Amazon'da satış yapıyorum, e-ticaret yapıyorum. Ne yapıyorsun? İşte Amazon'da satış yapıyorum. Yani aslında böyle biraz böyle geri çekilip baktığın zaman e-ticaret ekosisteminin sadece Amazon'dan ibaret olmadığını gördüğümüz noktada işte farklı yerlere bakabiliyoruz. İşte Noon, işte biraz önce söylediğiniz gibi Shopify, işte Etsy olabilir veya yerel pazar yerleri olabilir. İşte Rusya'da Ozon olabilir, işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde Noon olabilir. Noon üzerinden Suudi Arabistan olabilir, Mısır olabilir gibi gibi. Böyle çeşitlendirdiğimiz noktada e-ticaret ekosistemimiz daha farklı yerlere gidebiliyor. Sizin bu konuyla alakalı işte şu an Birleşik Arap Emirlikleri'nde Amazon'da ve Noon'da satıyorsunuz. Buradan farklı bir yere açılma planı gibi bir şeyiniz var mı? <clears throat>
Evet, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle Amazon e-ticaret neden popüler oldu? Amazon'un hacmi çok büyük ve sistemi çok kolay. İşte deposuna gönderiyorsun.
Deposunda Amazon her şeyi hallediyor. Yani e-ticaretin en büyük problemlerinden biri nedir? İşte kargo yollama, bunları takip etme, iadeyi işte takip etme, halletme.
Hı hı.
Bunlar büyük problem ve Amazon bunları çözmüş durumda. Tabii ki Amazon'da büyük sıkıntıları özellikle son bir senede olmaya başladı. İşte hesap kapanmaları vesaire çok daha farklı politikalar yapmaya başladı.
Hı hı.
Fakat Amazon'un popülerliği bu şekilde. O yüzden Amazon'la başlıyor herkes. Yani özellikle Türkiye'de Amazon e-ticaret kolay ama Amazon'da bir süre geçirdikten sonra, e-ticarete hakim olduktan sonra, o ilk acemiliği attıktan sonra farklı pazarlara da gözünüz açılıyor. Benim de öyle oldu. Bu Shopify her zaman herkesin aklında var.
Hı hı.
Dubai'de özellikle Noon beni bir cezbetti. Noon'dan tam emin değildim. Yani sadece ismi mi var? Gerçekten kendisi var mı?
Evet.
Bu biraz böyle bir arafta bir konu. O yüzden deneyimlemek istedim. Yani Türk şirketiyle de açıldığını öğrenince yaptım. Normalde ben sadece hani Dubai'de şirketle açılıyor diye düşünüyordum, biliyordum.
Hı hı.
Fakat Türk şirketiyle olduğunu öğrenince de açtım. Yani şöyle söyleyeyim, ben her e-ticaretçi bilir, Amazon yapanlar bilir. Amazon haricinde bir yer olması gerekiyor. Çünkü Amazon bazen listeleri kapatıyor veya işte markayı açmıyor, markayı kapatıyor. İşte diğer taraflarda mesela eBay'i kullanıyordum. Mesela ürün şey yaptı, Amazon geri çektirdi. Bunları eBay'de satıyordum.
Hı hı.
Böyle bir yere ihtiyacım vardı ve Noon'u bu şekilde değerlendirmek istiyordum. Fakat Noon'a girdikten sonra şunu fark ettim. Yani bazı ürünlerde özellikle yani Amazon'da satmayıp Noon'da da satabilirim diye düşündüm. Çünkü Noon'da daha pahalıya gidiyor. Noon'da aslında daha az rekabet var.
Hı hı.
Herkes giremiyor çünkü şirket gerekiyor. İşte belli başlı prosedürleri de var markaları açmak için vesaire. Çok zor şeyler değil. İlk başta zor gibi gözüküyor ama onlar da hallediliyor. Bu şekilde olunca Noon şu an odak noktamın hani belki %10'luk kısmından böyle %40'lara falan gelmeye başladı.
Böyle satışlar geldikçe aklınızı çelmeye başladı herhalde Noon tarafı.
Özellikle evet, şimdi her gün bir mail geliyor, satış geliyor. Güzel bir duygu. Özellikle Amazon haricinde bir pazarda. Yani şimdi Amazon'da ilk satışın nasılsa şimdi başka bir pazarda da öyle bir motivasyon oluyor.
Evet.
Bir de burada Noon'da şöyle bir şey de var. Yine Amazon FBA gibi bir durum da var. Ama ben şu an Dubai Aradepo'yu kullanıyorum. Neden? Çünkü hem bazı ürünlerimi hem Amazon'da işte hem de Noon'da satmak istiyorum ve stoğu bir yere bölmek istemiyorum. Yani bir yere işte 40 tane koydum, öbür tarafa da 40 tane koymam lazım. Onun yerine satış olursa hangisine satış olursa o tarafa gönderirim mantığıyla depoda duruyor. Bu benim için bir böyle bir esneklik sağlıyor. Bu yönden de değerlendiriyorum. Yani iki tarafta da FBM olarak listeleyince Daha sağlam oluyor. Çünkü öbür türlü oraya 40 tane yolluyorsun, onu bir daha geri çekmen gerekiyor. Daha büyük bir yatırım oluyor.
Bir de Noon'da şimdi sipariş olduğu zaman hani direkt işte Noon kendi deposundan çıkarmıyor. İşte o aradaki siparişi işlenmesini, paketlemesini vesaire yaptıktan sonra zaten yine gelip Noon alıp götürüyor kargoyu. Şey gibi Amazon Easy Ship gibi yani geliyor.
Evet, öyle de bir kolaylığı olduğu için. Easy Ship gibi, evet.
Evet, aynen öyle.
İki tarafta da aynı kolaylık var yani.
Öyle de bir kolaylık var.
Hem Amazon tarafında hem o tarafta.
Tabii ki.
Yani tabii ki de Amazon asıl yerim.
Evet.
Ama Noon da yani yan değil, neredeyse Amazon'la eşit derecede bir hacmi olan bir yer gibi gelmeye başladı bana.
Evet. Peki şimdi burada bizi izleyecek olan e-ticarete yeni başlamak isteyenler var. Birleşik Arap Emirlikleri'nde diğer pazar yerlerini satıp da Birleşik Arap Emirlikleri'nde satışa başlamak isteyenler var. Bu işe yeni girecek olanlara, özellikle BAE'de e-ticaret yapmak isteyenlere ne tavsiye edersin?
Gelmeyin diyormuşum.
<chuckles>
<laughs> Yani şimdi şöyle, şaka bir yana, şöyle bir tavsiye verebilirim. Şimdi arbitraja ben de sıfırdan girdim ve bu duyguyu biliyorum. Şimdi İngiltere'ye ya eğitim aldın, İngiltere'de arbitraj. Tamam, kâr marjları güzel, vergi konusunu açtığında %20 kafadan kârdasın ama ya arkadaş o kadar çok prosedürü var ki direktörmüş, bilmem neymiş, kanunuymuş, oymuş, buymuş.
Hı
Yani adam girer girmez sanki böyle büyük bir ticari faaliyete giriyormuş şeyi veriyor ve yani insanı ürkütüyor. Yine diğer taraflarda özellikle son bir senede yaşanan işte hesap kapanma olaylarından dolayı yani neye elini atsan sanki hesabın kapanacakmış duygusu geliyor.
hı. Evet, bir de orada evet, arada hemen şeyi söyleyelim.
Ben şöyle bir tavsiye veririm. Ha, buyurun.
Bir de Birleşik Arap Emirlikleri'nde siz tabii bunu daha iyi deneyimlediğiniz için Birleşik Arap Emirlikleri özelinde diğer ülkelere göre işte faturadır, ürün açtırmadır, ya bu ürünün senin sahte mi bir fatura ver bakalım falan süreçleri böyle biraz daha esnek gibi.
Evet, şöyle söyleyeyim. Ürünler, markaları açtırmak çok daha kolay. Satış yapmak çok daha kolay. Fatura dediğim gibi şey yapmak kolay. Yani çok afaki bir sahtecilik olayı olmadığı sürece hesabınıza bir sıkıntı da olmuyor. Maksimum olan şey listeyi kapatabiliyor. Bunda da sizin hesap sağlığınızı etki eden bir şey yapmıyor.
Yani arbitraja yeni başlayacak birisinin bence Birleşik Arap Emirlikleri'nde başlaması yani elzem diyebilirim. Yani neden? Çünkü hem deneyimleme, işte hesap sağlığı vesaire bunlar konusunda hüsrana uğramaz. Tabii başta bir VAT kaydı var sadece. İnsanlar o ürkütüyor. Ama o da ufak bir şey.
Evet.
Ondan sonra yani deneyimleyebiliyorsunuz, markaları tanıyorsunuz. Tabii Keepa yok ama ben şöyle söyleyeyim, ben arbitraja Avustralya'da başladım ve onun faydasını şu an görüyorum. Neden? Avustralya'da da Keepa yoktu. Ben işte sales rank'le, yorumlarla, işte alt mesela kategori alt kategorinin işte şeyiyle vesaire böyle daha dip analizlerle ürün buluyordum ve orada öyle alıştım. Ve şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ne geldim. Yine aynı durum ve yine bu şekilde yapıyorum. Marka bazlı çalışıyorum mesela. Bir markayı açtığımda o markanın ürünlerine bakıyorum. Bazen yatırım yapıyorum. Dediğim gibi mesela 40.000 sales rank'li bir ürünü işte 5.000, 1000 sales ranklere çıkardığım da oldu. Yani benim buradaki tavsiyem Birleşik Arap Emirlikleri'nde herhangi bir işte böyle büyük yatırım yapmanıza gerek yok. Sadece VAT kaydı ve bir koli, iki koliyle deneyebilirsiniz.
Evet.
Tavsiye ediyorum yani.
Peki, şimdi bizim böyle e-ticaret sohbetlerinde klasikleşen böyle bir sorumuz var soru olarak. Bu işte yani e-ticaret ekosisteminde başarılı bir satıcı, yani e-ticarette başarılı olmanın sence en önemli unsurları sayabilir misin bu konuyla alakalı?
İlk aklıma gelen iki şey. Şimdi ilk başta yani bir anda çok fazla asılmamak lazım. Denge önemli her şeyde. Yani çok emin olduğunuz bir üründe bile yani böyle yüzlerce stok almamak lazım, hüsrana uğramamak için. İkincisi süreklilik önemli. Yani bir ürüne Amazon'un en çok sevdiği şeylerden biri sürekli olmak, kararlı olmak. Bir ürüne sürekli stok yolladığınızda Amazon hem o ürünü canlandırıyor hem de size buy box veriyor. Yani ben şu an Amazon.ae'den fiyatım hani 1 dirhem 2 dirhem yüksek olmasına rağmen buy box aldığım ürünler var. Çünkü yani yaklaşık 7 aydır ben istisnasız stok yolluyorum ve fazla stok yolluyorum. Ve bundan dolayı da Amazon seni ödüllendiriyor. Amazon istediği şey bu satıcı profili. Denge dediğimde de yine yani birer ikişer ürünle tabii ki de ürün denemeyin ama ürün deneyecekseniz işte alın, sonra biraz bakın. Hani çok fazla birden yüklenmeyin.
Yani benim söyleyeceklerim arbitrajla alakalı veya işte e-ticaretle alakalı bunlar.
Hı hı. Eslem Bey, çok teşekkür ederim. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nde FBA ve arbitraj süreciyle alakalı böyle insanların çok fazla merak ettiği soru var. Bunları böyle bir nebze değerlendirmiş, sizden bir yorum almış olduk. Eğer FBA modeliyle, Birleşik Arap Emirlikleri'nde FBA modeliyle satış yapmak isteyenler, mat kaydımı nasıl yaparım, işte ürünü nasıl göndereceğim, nasıl satış yapacağım, ne satacağım vesaire. Bunlarla alakalı yine bize Instagram üzerinden veya WhatsApp hattımızdan, iletişim hatlarımızdan bize ulaşabilirler. Eslem Bey bizim ilk müşterilerimizden biridir. Başladığımızdan beri hemen hemen bizimle devam eden müşterilerimizden biridir. Yani o da süreci aslında böyle bizimle beraber deneyimleyerek öğrendi. Hani ya bu ürün olur mu, olmaz mı, gider mi, gitmez mi derken şu an kaç asin ürün satıyorsunuzdur Eslem Bey?
Şu an sabit olarak 60 adet asin satıyorum ve hani şöyle söyleyebilirim.
Evet.
Sadece bir hesapta aylık olarak 1000 adet siparişe ulaştık yani Allah şükür.
Evet. Güzel bir rakam. Birleşik Arap Emirlikleri için bence diğer ekosistem, e-ticaret ekosistemlerini düşündüğümüz zaman bile ya 1000 order, 1000 sipariş güzel bir rakam. O yüzden Birleşik Arap Emirlikleri ile alakalı e-ticaret ekosistemiyle, FBA ile, arbitrajla, dropshipping ile alakalı sorularınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplarız. Merak ettiğiniz sorular olursa da yine detaylı bir videoyla sizlere açıklamak isteriz. Eslem Bey, tekrardan teşekkür ederim. Katıldınız, vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkese teşekkür ederim.